Merhaba, ben Mehmet Emin Koçoğlu. Bugün sizlerle fotometre deneyi yapacağız. İlk öncelikle düzeneğimizle başlayalım. Şimdi bilgilendirmeler verelim. İlk öncelikle ışık şiddetinden başlayalım. Bir ışık kaynağının ışık şiddeti birim zamanda yaydığı foton sayısıyla orantılı bir büyüklüktür. Birimi kandeladır. Işık akısı ise bir kaynaktan birim zamanda çıkan ışık miktarına denir. Birimi lümendir. Şimdi ise deneyimize geçelim. Bir tane sabit ışık kaynağımız, bir tane de sabit olmayan ışık kaynağımız var. Şuradan ölçtüğümüzde bakarsak burası yirmi santim geliyor. Buraya bakar isek burası da beş santim geliyor. Şu şekilde gösterecek olursak. Ölçülerimiz bunlar. Şimdi aydınlanma şiddetini hesaplayıp oradan ışık şiddetini hesaplayacağız. Şimdi bunun için lüksmetre kullanacağız. Ekranda değerleri görüyorsunuz. Evet. Lüksmetrede gördüğünüz gibi değerimiz altı yüz çıkıyor. altı yüz değerinden işlemi yapacak olursak flash ve yağlı kağıt arasındaki mesafe yirmi santimdi. Kuvvetimiz, yani lüks metrede çıkan değerimizden bahsediyorum, altı yüzdü. Gerekli işlemler yapıldığında ışık şiddeti burada yirmi dört çıkıyor. Buradaki ışık şiddetini bildiğimizden dolayı buradaki aydınlanma şiddetini bulabiliriz. Buradaki aydınlatma şiddetini bulurken arasındaki mesafe, yani beş santimi kullanacağız. Gerekli işlemler yapıldığında şimdi ise deneyimizin ikinci bölümüne geçelim. Deneyimizin ikinci bölümünde bir tane ışık kaynağı, bir tane <clears throat> saydam olmayan bir madde, bir tane de kağıt kullanacağız. Deneyimizin ikinci bölümünü açıklayacak olursak, ışıktan gelen ışınlar saydam olmayan bir maddeye çarptıklarında arkalarında ışık almayan bölge, yani burası oluyor, tam gölge ortaya çıkarır. Bu İkinci deneyimizin ikinci kısmına geçelim. Bu sefer ise ışık kaynağını saydam olmayan cismimize yaklaştırırsak gölgenin nasıl bir hal alacağı. Şimdi ışık kaynağını topa yaklaştırıyorum, yani saydam olmayan maddeye. Gördüğünüz gibi gölge oldukça büyüdü. Bunun tam tersini yapıp ışık kaynağını uzaklaştırırsam gölge küçülür. Buradan şunu çıkarıyoruz. Işık kaynağından top ne kadar uzaklaşırsa gölge o kadar küçülür. Topa ne kadar yaklaşırsa gölge o kadar büyür. Deneyin şimdiki kısmında ikinci mumumuzu yaktık. Gördüğünüz gibi bir tane arkada mum, bir tane de önde mum bulunmakta. Burada kurduğumuz düzenin üzerinde saydam olmayan maddemiz, burada da resim kağıdımız olmakta. Resim kağıdında gördüğünüz gibi bir tane tam, bir tane yarım gölge var. Tam gölgeyi oluşturan şey en arkada olan birinci mum. Yarım gölgeyi oluşturan şey önde olan ikinci mumdur. Bunu resim olarak deneyimizin son bölümüne gelecek olursak arkadaki birinci mumumuza hiç dokunmayacağız. Fakat önündeki, yani saydam olmayan maddeye yakın olan mumu saydam olan olmayan maddeye <clears throat> yaklaştıracağız. Daha öncesinde gördüğünüz gibi yarım gölge şu anda bu şekilde. Fakat ben en önde olan mumu yaklaştırdığımda, yani yarım gölgeyi etkileyen mumu yaklaştırdığımda açık ara farkla yarım gölgenin daha çok büyüdüğünü görüyoruz. Tam gölgeye hiçbir şey olmuyor. Fakat tam gölgenin yetişemediği yerleri, yani bu etraftan bahsediyorum. Yarım gölgeyi <clears throat> yarım gölge e, den gelen ışınlar ışın atarak geri kalan tarafları oluşturuyorlar. Deneyimi ve proje ödevimi izlediğiniz için teşekkür ederim.